Bugün böyle sözcüklerin gücünden bahsetmek istiyorum. yüzde doksan doksan beş oranında bizi bilinçaltımız yönetiyor. O yüzden de böyle belirli kelime köklerine değineceğim. İlk olarak şunu soracağım. Nerelerde S S A ekini çok kullanıyorsunuz? Mesela hayatımda neyi düşünüyorsam onu gerçekleştirmeye başlıyorum. Yani daha doğrusu onu hayatıma çekmeye başlıyorum. Çünkü titreşim yasasına göre benzer enerjiler birbirini çeker. Güçlü olmalıyım, özgüvenli olmalıyım, başarılı olmalıyım. Yani ben sürekli başarılı olmalıyım dediğimde başarılı olamıyorum ama başarılı olmaya çalışan olarak sürekli bir çaba haline giriyorum. Kullandığın sözcükleri özenle seç. Yavaş yavaş değiştirip dönüştürmeye başlayabilirsin. Hayatında ne kadar fark yarattığını bilinçli konuşmalarla, bilinçli seçimlerle yaşayarak sen de görebilirsin. Herkese merhaba, ben Aybike Erdoğan, kanalıma hoş geldin. Bu kanalda seni bir adım ileriye götürecek ve titreşimini yükseltecek, frekansını yükseltecek birçok video ile karşılaşabilirsin. Bu videodan sonra diğer videolarıma göz atmayı unutma lütfen. Bugün böyle sözcüklerin gücünden bahsetmek istiyorum. Yani kullandığımız, gün içinde kullandığımız sözcüklerden bahsetmek istiyorum size. Çünkü farkında olmadan biz ne kadar e, fark etmesek de yani hayatımızda ilerlerken yüzde doksan doksan beş oranında bizi bilinçaltımız yönetiyor. Dolayısıyla verdiğimiz cevaplar, sorular, bunların hepsi genelde otomatik oluyor. Şimdi o yüzden de böyle belirli e, kelime köklerine değineceğim. E, ve bununla ilgili hayatınızda nerelerde kullanıyorsunuz? Bir sizden onunla ilgili biraz kendi adınıza düşünmenizi istiyorum. Çünkü biz kendimizle bağ kurduğumuzda E, neleri düşünüp neleri konuştuğumuzu fark ettiğimizde dönüştürebiliriz. Yani bizim ilk aşamamız her zaman fark etmektir. O yüzden mesela ilk olarak şunu soracağım. Nerelerde S S A ekini çok kullanıyorsunuz? Mesela şimdi şöyle bir örnek vermem gerekirse, çok param olursa mutlu olurum. Ya da sevgilim beni severse ben huzurlu olurum. Yani burada S S A, yani bir şarta bağlanmışlık var. Yani eğer benim param olursa ben mutlu olacağım gibi ben bir sisteme böyle bir enerji yayıyorum aslında. Dolayısıyla sizin de bu kurduğunuz bu cümlelerde e, nerelerde bu cümleleri kuruyorsunuz bir hayatınıza bakmanızı öneririm. Çünkü bunlar bizim hayatımızda ilerlerken böyle ilerlememizi engelleyen, kısıtlayan, limitleyen düşünceler arasına giriyor. Diğeri ise melimalı. Yani melimalıyı kullanırken hani mesela güçlü olmalıyım, özgüvenli olmalıyım, başarılı olmalıyım gibi gibi bunlar da aslında melimalı e, kelime kalıplarına baktığımızda burada bir zorunluluk, bir şarta bağlanmışlık var. Dolayısıyla benim bu şarta bağlanmışlık kısmım beni kısıtlayan bir duruma geliyor.
Yani ben nerelerde hayatımda bu böyle olmalı, bunun şekli budur ya da ben böyleyim gibi kelimelerin arkasına sığınıyoruz ve nasıl cümle kalıpları kullanıyoruz. Yani şöyle bir aslında düşünürsek, günlük hayatımızda ne, hangi kelimeleri, cümleleri kurduğumuza bakarsak düşünme yapımızın nasıl olduğunu, dolayısıyla da yaşadıklarımızın da düşünme yapımızla çok bir e, titreştiğini ve aynı frekansta olduğumuzu göreceksiniz. Yani biz nasıl düşünüyorsak, nasıl kelimeler ağzımızdan çıkıyorsa bizim oluşumuzda öyle olduğu için e, hayatımızda da bu şekilde deneyimler yaşıyoruz. Yani ben sürekli başarılı olmalıyım dediğimde benim başarılı olmakla ilgili başarılı olamıyorum ama başarılı olmaya çalışan olarak sürekli bir çaba haline giriyorum. Yani bununla ilgili deneyimler yaşamaya başlıyorum. O yüzden bu çok böyle önemli bir nokta. Umarım çok rahat size anlatabilmişimdir. Diğer bir kelime kökü de ecek acak. Yani her şey güzel olacak. Benim ileride param olacak. Çok çalışınca, kazanınca param olacak. Yani burada da şunu yapıyoruz aslında, erteliyoruz. Yani benim şu anda sahip olabileceğim şeyi ben zihnimde erteliyorum ve belki de ulaşmaya çalıştığım bir noktaya getiriyorum. Dolayısıyla bu benim hayatımda olmuyor. Yani bir evim olacak, bir arabam olacak, ben mutlu olacağım ya da başarılı olacağım. Bunu maddi olarak da manevi olarak da birçok konuda hayatımızda özdeşleştirebiliriz. Nerelerde bunu yapıyoruz? Özellikle son zamanlarda ülke ekonomimizde ve bizim parayla ilgili durumlarımıza bir bakın bakalım. Hep böyle bir para kazanacağım, param olacak, bu şekilde mutlu olacağım ya da bu şekilde huzurlu olacağım gibi cümleler mi kuruyoruz? Arkadaşlarımızla sohbet ederken hangi kelime kalıplarını daha çok kullanıyoruz? Birazcık bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bizim orada konuştuğumuz her şey bizim gerçekliğimizi oluşturuyor. Yani bizim sözlerimiz bir büyü niteliğinde. Dolayısıyla ben ağzımdan ne çıkıyorsa onu düşünüyorum. Hayatımda neyi düşünüyorsam onu gerçekleştirmeye başlıyorum. Yani daha doğrusu onu hayatıma çekmeye başlıyorum. Çünkü titreşim yasasına göre benzer enerjiler birbirini çeker. Yani benim titreşimim buralardayken ben buralarda olan şeyi istediğimde eğer ki ben oraya çıkamıyorsam dolayısıyla aynı yere gelemeyeceğim ve hayatımda bu olmayacak. Yani o yüzden ben oraya çıkabilmem için önümdeki engelleri, inançlara bakmam gerekiyor. Bu da benim kullandığım sözcüklerden geçiyor. Yani bu bize bir ipucu, çok büyük bir ipucu verecek hayatımızda. Eğer hayatını daha kaliteli hale getirmek istiyorsan ve hedeflerine kolaylıkla ulaşmak istiyorsan kullandığın sözcükleri özenle seç. Yani bir bak bakalım, önce tespit et, fark et. Ondan sonra da yavaş yavaş değiştirip dönüştürmeye başlayabilirsin. Hayatında ne kadar fark yarattığını bilinçli konuşmalarla, bilinçli seçimlerle yaşayarak sen de görebilirsin. Evet, bu videoda sana böyle sözcüklerin gücünden, kelimelerin gücünden bahsettim biraz. Eğer bu konuda daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsan sorularını yorumlara yazabilirsin. Lütfen abone olmayı unutma ve arkadaşlarına da paylaşmayı unutma. Diğer videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kullandığın sözcükleri özenle seç. Yani bir bak bakalım, önce tespit et, fark et. Ondan sonra da yavaş yavaş değiştirip dönüştürmeye başlayabilirsin. Hayatında ne kadar fark yarattığını bilinçli konuşmalarla, bilinçli seçimlerle yaşayarak sen de görebilirsin.